Evet arkadaşlar, dokuz Ağustos iki bin yirmi üç şu anda Bağbaşı pazar yerindeyiz. Pazar pazar diyorlar buraya. Karlı bekmez yemeye geldik. Kar bitmişti, yeni geldi şimdi. Ablamız bize karlı bekmez yapıyor şimdi. Sadece pekmez değil, her türlü her türlüsü var. Vişnesi var, tarçını var, röleti şeklinde var. Ne ararsanız var. Yemek isteyenler Bağbaşı'na gelebilir. Kar dağdan geliyor. Tabii ab- abimiz bunu kışın hazırlıyor. Traktörlerle, işçilerle kuyulara gömüyorlar.
Abi siz ne istemiştiniz?
Kuyulara gömüyorlar. Sonra da testereyle böyle bu şekilde kesip çuvallayıp yazın pazarlarda, pazar yerinde ve belli noktalarda yiyorlar. Hayırlı işler abi.
Başka acı gar veriyoruz, garı biz almayız diyoruz. Sen nereye çıktın ya?
Sen kar veriyorsun, senin kar bitiyor.
E senin maşallah iyi.
Ama müşteri çok abi. Allah daha çok versin.
Çuval yok, çuval. Çuval getirme.
He. YouTube'a yükleyeceğim bunu da. Gelsinler bağ başında. Pazar pazarında değil mi? Ne isim neydi? Ne olarak geçiyor garcı ne?
Garcı yazalım serttir.
İsim koymadın mı abi? Bir, bir reklam ismi olsun ya. Şu seni güzel bir isim bulalım.
Bu bakalım kafeleri.
Ha. Bunu yayınlayan bakan bir de. Evet arkadaşlar, Bağbaşı pazar pazarına geliyorsunuz. Yanan, serinlemek isteyen buraya gelsin. Karlı bekmezimizi ve diğer şeylerimizi. Vişnelisi var, tarçınlısı var, var da var.
O değil, o değil. Çuval çuval.
Hepsi var abi. Ama biz iki tane pekmez yapalım bakalım.
Yapalım.
Kasede olsun.
Tabii.